Gözler kuşkusuz Ali Gürbüz'ün yokluğunda Yusufcan Zeybek'te ve Enes Doğan'da olacak. İşte Mustafa Taş ekranlarınızda. Bu yıl tüm güreşlerde, sadece C W Enerji Yağlı Güreş Ligi'nde değil, tüm güreşleri hesap ettiğimizde en çok finalde yer alan başpehlivan Mustafa Taş. C W Enerji Türkiye Yağlı Güreş Ligi'nde finali yok. Kuzeni Erkan Taş. Geçtiğimiz ayakta, beşinci ayakta Kurtdereli Mehmet Pehlivan yağlı güreşlerinde finaldeydi. Enes Doğan kazanmıştı, hatırlayacaksınız. Ve Yusufcan Zeybek iki kez üst üste Kırkpınar Başpehlivan unvanını aldı. Önümüzdeki yıl Kırkpınar'da yine kazanırsa altın kemerin sürekli sahibi olacak. Çeyrek asır sonra ilk kez bir pehlivan altın kemerin sürekli sahibi olacak. Ve mekanın sahibi <laughs> Orhan Okulu, altı baş pehlivanlığı var El, Elmalı'da ve üst üste.
Ve üst üste. yedi finali var.
Ve yedinci baş pehlivanlık için burada mücadele ettiğini söyledi kendisi az önce. Yusufcan Zeybek eğer burada baş pehlivanlık elde ederse C W Enerji Türkiye Yağlı Güreş Ligi'nde iki bin yirmi dört yılının şampiyonu olacak.
Birçok güreşsever yarın Ali Gürbüz eleme finaller gününde Elmalı Yeşilyayla Er Meydanı'nda olur mu diyorlar. Kesinlikle olur ki öyle bir başpehlivan ki kendisi. Gençlere rol model olan, ilham kaynağı olan bir başpehlivan. Eğer ki Enes Doğan ya da Yusufcan Zeybek başpehlivanlığa ulaşırsa onları ilk tebrik edecek vakurlukta bir başpehlivan Ali Gürbüz. Eğer onlar finalle kalamazlarsa ki senin de sen söylemiş olduğun gibi Şampi artık şampiyonluğunu ilan etmiş olacak ve burada tarihi günlerinden birini yaşay- yaşayacak güreş severlerimiz T R T Spor ekranlarında.
Kuvvetli bir rüzgar esmeye başladı bu arada. Elmalı Er Meydanı'nda, bunu da ayrıca belirtelim. Belki sizlere kadar da ulaşıyordur. Sesimizin size ulaşmasını sağlayan ekibimiz de harıl harıl herhangi bir sorun yaşanmaması için çaba gösteriyor. Mustafa Taş en çok finalde yer alan başpehlivan demiştik. dokuz finalinin beşini kazandı. Ayrıca ikide üçüncülüğü var Mustafa Taş'ın.
Mustafa Taş suskunluğunu, Kırkpınar önceki suskunluğunu Kırkpınar'da hatırlatmıştı kendini ve Kırkpınar sonrası da yine, yine yerel ve mahalli güreşlerdeki durgunluğunu ve suskunluğunu, keza baş pehlivanlıkları da var ama C W Enerji Yağlı Güreş Ligi'ndeki o çizgisinin altında kalıyor oluşunu Bugün buradaki eleme turlarında ve yarınki finaller gününde
İşte ekranlarınızda o da yine heyecanla, merakla izlenen baş pehlivanlardan biri. Ee, Sarı Fırtına, Er meydanlarının Sarı Fırtınası. O da Manavgat Yağlı Güreşlerinde C W Enerji Türkiye Yağlı Güreş Ligi'nin ilk ayağında baş pehlivanlık elde etmişti.
ve Mustafa Taş'ın kuzeni Erkan Taş Elmalı güreşlerinde kariyerinin zirvesini yakalamıştı. Beraber anlatmıştık.
Enes Doğan'la aralarındaki müsabaka çok çabuk bitmişti.
Bakalım burada yarınki finaller gününe kadar atabilecek mi kendisini Erkan Taş? Herkes bu soruyu bekliyor çünkü Kurteli Mehmet Er Meydanı'nda kariyerinin zirvesine çıktığı o performansının tesadüf olmadığını burada ispatlamak durumunda Faruk Mutkan.
İsmail Koç belki geçtiğimiz yıllardaki performansının uzağında ama onun da bir başpehlivanlığı var bu yıl. Gazipaşa'da, Antalya'da başpehlivanlık elde etmişti.
Çok centilmen, çok mütevazi bir baş pehlivan.
Recep Kara ve Yusufcan Zeybek yan yana iki başpehlivan. Recep Kara da e, Kırkpınar'da başpehlivanlık elde ettiğinde iki bin iki yılında Cumhuriyet tarihinin en genç başpehlivanıydı.
Cumhuriyet tarihinin en
Halen o unvan onun elinde.
altın kemer kuşanmış baş pehlivanlık yumanı elinde Cumhuriyet tarihinde.
Faruk, dilersen şimdi ikinci turda kimler nasıl bir maç yapacak onları bir anımsayalım mı? Önemli güreşlerden başa çıkan, e, ön plana çıkan güreşler. İsmail Balaban'ın rakibi Semih Turgut. Orhan Okullu Salih Durum'la karşılaşacak. Yusuf Can Zeybek, Mehmet Menderes Saltık'la, Enes Doğan Rıza Yıldırım'la, Feyzullah Aktürk Tanju Gemici ile, Serhat Gökmen Abdullah Güngör'le, Hüseyin Gümüşalan Hamza Köseoğlu'yla, Mustafa Taş Hüseyin İyican'la, Recep Kara birinci turda biliyorsunuz Cengizhan Şimşek'i mağlup etti. Adını ikinci tura yazdırdı ve Cengizhan Şimşek burada ligin son ayağını sıfır puanla kapatan baş pehlivan oldu.
Zeybek Menderes Saltık karşılaşması da yine hiç yere inmedi.
Enes Doğan'ın erken galibiyet aradığını söylemiştik.
Zaten çabuk sonuca gitme çabası içerisinde olan bir oradan bir buradan deniyor Yusufcan Zeybek. Şimdi yüklendi. Salih Durum bu arada Orhan Okulu'nun bacağını yakalamış durumda. Ama Dış kasnaktan sonuç alamadı. Bu arada yenişe gidiyor Yusufcan Zeybek. Oturarak keçi dikmesini savunmayı yapmış durumda şu anda Menderes Saltık ama Yusufcan Zeybek oradan çözebilecek mi?
Eğer iç kazığa doğru yönelirse artık futbol tabiriyle topu penaltıdan
İşte yükleniyor şimdi, evet. Paça kazıkla sonuca gitme çabası içerisinde zor durumda yüklendi, kazandı. Yusufcan Zeybek adını bir üst tura yazdırıyor. Yoluna devam ediyor şampiyonluk Zeybek.
iç kazığı ters paçayı yakaladığında affetmiyor o bölgelerde. Çok güçlü baş pehlivanı Yusuf Can Zeybek.
İşte hani rahat bir yeniş olduğunu söyleyebiliriz Yusufcan Zeybek için. Menderes Saltık sonuç alamadı. Mustafa Taş da kazanıyor.
Hüseyin İlcan'ı mağlup ederek o da yoluna dolu dizgin devam ediyor. Mustafa Taş.
Gürel adını bir üst tura yazdıran pehlivan o.
Arif Akın'ı yendi.
Evet.
Şu ana kadar kazananları kaçırmadık değil mi?
Tabii ki üst üste gelen galibiyetler oluyor.
Hemen hatırlatalım. İşte az önce Mustafa Taş bir, e, bir üst tura yazdırmıştı adını. Ali İhsan Batmaz, Okan Acar, Seçkin Duman, Kürşat Şevki Korkmaz,
Bu arada Ertuğrul Dağdeviren Mecit Yıldırım'ı mağlup etti Faruk Mutkan.
Enes Doğan, Ertuğrul Dağdeviren, Yalçın Öncül Ünal Karaman'ı mağlup etti. Ertuğrul Dağdeviren Mecit Yıldırım'ı yendi. Enes Doğan, Yusufcan Zeybek yollarına devam ediyor. Nedim Gürel, Serdar Yıldırım, Osman Kan, Özkan Yılmaz ve Emre Erkal'la birlikte. Serhat Gökmen de Abdullah Güngör'ü yendi.
Osman Aynur da Şahali Kurt'u az önce yendi.
Anos'tan önce yakaladın Rütbet Tosun.
Osman Aynur da bir üst tura çıktı.
Bu arada Mustafa Batu ve Serhat Balcı mücadelesi var. Serhat Balcı özelinde çok özel karşılaşma bu. Bugünkü evet şansını, yani yaşı kırk üç, yani Kırkpınar'da güreşemiyor, eğer son otuz ikiye kalamaz.
İlk otuz iki.
Oyunları tatbik edebilecek mi? Evet.
Orhan Okulu bu arada Salih Dorum'u indirdi ve kazandı.
Kas kanadı oyunuyla. Az önce o açıyı yakalamıştı. Toparlanan Salih Dorum'u kas kanadı oyunuyla yenerek saf dışı bıraktı. Bir Elmalı efsanesi olan Orhan Okulu yedide yedi yapmına devam ediyor. Bakın ayakta yaptı kas kanadını. Tek kolda hem de. Bu çok zor. Bakın ayağını da takmamış. Gıcırı bükme.
Erkan Taş, Recep Taslak'a bakın. Muazzam bir şak kündesiyle. Ustamızı buradan selam, saygı, hürmetlerimizi yolluyoruz. Şak kündelerinin adeta profesörüydü. Erkan Taş bizlere bu onuyla, oyunuyla anımsattı.
Recep Taslak'a üstünlük sağladı Erkan Taş.
Jeneriklik bir oyundu aslında. Hem sağdan paçalamış hem de sol eliyle şakı yakalamış.
İsmail Balaban'la Semih Turgut arasındaki mücadele de devam ediyor. İsmail Balaban geri adımlamasını sağlıyor rakibinin. Bu Semih Turgut'a ihtar verilmesi ihtimalini yükseltiyor.
Bir ikaz daha geldi. İhtar anonsu yok henüz sanırım. Ciddi bir ikaz çayır hakeminden.
Mustafa Taş, Ali İhsan Batmaz, Osman Aynur, Oskan, O-
Bu mücadele umarız ciddi bir sakatlığı yoktur. Do- doğruluyor şu anda.
Hamza Köseoğlu. Erzurumlu Askispor'un güreşçisi Hamza Köseoğlu bu yıl bir kez finalde yer aldı. Gerede Esentepe yağlı güreşlerinde ikinci olmuştu Bolu'da. Hüseyin Gümüşalan yine bu yılın tüm yağlı güreşlerde en çok
Faruk Akkoyun da galip geldi. Bir üst tura çıktı.
Ali Gökçen'i mağlup ederek Faruk Akkoyun adını üçüncü tura yazdırıyor. Ali Yanatma Menteşe yağlı güreşlerinde finalde Yusuf Can Zeybek'e mağlup olmuştu. Nedim Gürel yüzünden müdahale ederek güreşti, sonrasında da uyarıldı. Çok uzak tutuyor kendisini Semih Turgut. İsmail Balaban'dan ekranlarınızda solda.
Ama her an üçüncü ihtar gelebilir.
Bu turlarda daha kolay, daha çabuk ihtar kararlarını. Tanju Gemici Feyzullah Aktürk müsabakası işte bu turun dikkat çeken karşılaşmalarından biri olduğunu söylemiştik.
Bu arada sağ üst kadrajda
İsmail Balaban kündeye gitti. Sonrasında yükleniyor.
Dış kazık. Semih Turgut.
Evet.
Üstte. Dikkat çekici bir an. İsmail Balaban karşılık verdi.
Künde atarsa kılçık yapabilir İsmail Balaban.
İsmail Balaban. Şimdi Semih Turgut yine kündeye yöneldi. Ama sonrasında yaydırıyor rakibini.
İsmail Balaban kılçık oyununu yetiştirirse sırtı yeri bulabilir. Semih Turgut'un ki
İsmail Balaban'ı da İsmail Balaban'ı da bu pozisyonda pek fazla görmeyiz.
vazgeçti.
Şimdi sarma kaleyle sonuca gitme çabasında Semih Turgut. Ama ama kurallara uygun olmayan bir tutuşu var. Kazandığını ifade ediyor Semih Turgut. İtirazları var İsmail Balaban'ın. Hakemler itiraz ediyor.
Yorum bu. Ee, Faruk Butkan galibiyet verilmeyecek, güreş devam edecek.
İşte bir kez daha geliyor ekranlarınıza. Ayırdı zaten karşılaşmanın hakemi. Müsabakanın, müsabakada güreşçilerin ayrılması. İyi de karşılık verdi Semih Turgut. İsmail Balaban rakibinin üzerine gidiyor. Bir kez daha yüklendi şimdi arkasına geçme çabasında. Bele doğru hamlesi yıktı. Koldan yakalayarak şimdi o gerdanlayarak, sarma gerdanlayarak şimdi sonuca gidiyor.
İşte
İşte böyle yapılır dercesine bir hamleydi İsmail Balaban'dan.
gerçekten de böyle yapılır. Gerdanlama çeneden tutularak sarmayla birlikte rakibini çevirdi. Sarı fırtına İsmail Balaban fırtınalar estirmeye devam ediyor. Elmalı Yeşilyayla Er Meydanı'nda.
Semih Turgut'a üstünlük sağladı İsmail Balaban. Gerdanlamayla kazandı. Adını bir üst tura yazdırıyor. Balaban'ın da öyle. İşte İsmail Balaban çok hızlı hareket etti. Hemen arkasına geçti. Belden hamlesi. Sonra çangalla indirdi. Ve ardından hemen sardı ve gerdanlayarak işte sonuca gitti. Harika bir orada bacağı sarması da sağ bacağıyla çok güçlü bir sarma. Oradan kurtulması çok zor. Hani her baba yiğidin harcı değil.
Bakın gerdan değil. Ve gerdanlamayı da o kadar nizami yapmış ki tam çenesinden. Bakın tam çenesinden. Boğazından değil. Derslik bir pozisyon İsmail Balaban'ın bu.
Ee, Ali Gürbüz'ü artık şampiyon, şampi gördüğümüz için böyle ama tabii Enes Doğan yoluna devam ediyor. Yusufcan Zeybek yoluna devam ediyor. Sonuna kadar heyecanla bekliyor olacağız. Ee, başka şampiyon şansı, şampiyonluk şansı bulunmadığı için de e, yani dikkatimiz bu açıdan bu yönde. Tabii ilerleyen turlarda, ilerleyen turlarda ilk sekize ayrı özen gösteriyoruz.
Ama ilk sekiz var bir de. Önemsiyor.
İlk otuz ikiye ayrı özen gösteriyoruz.
on altı, on altı.
Yani evet, sekiz ile on altı arasındaki sekiz ile on altı arasındaki e, torbada ikinci torbayı oluşturdu. dokuz ile on altı arasında ilk, e, ikinci torbayı oluşturacak. Dolayısıyla yani bütün bu müsabakaları ayrıca takip ediyoruz. Anına elbette ki haberdar edeceğiz. Ama şu ilk tur müsabakaları tamamlandıktan sonra biraz daha e, durum netleşecektir. Yenişler ekranlarınızı Yusufcan Zeybek işte kazanarak adını Menderes Saltık'ı mağlup ederek adını bir üst tura yazdırdı.
Menderes Saltık. İç kazık ters paçada. İç kazık ters paça dış kazıkta. İç kazığa doğru bile yönelmemiş. Yusufcan Zeybek çok güçlü oralarda çünkü.
Yusuf Can Zeybek şampiyonluk ihtimali bulunan başpehlivanlardan biri C W Enerji Türkiye Yağlı Güreş Ligi'nde işte Orhan Okulu.
Çok güçlü yakalamış burada. Çok güçlü. Kas kanadıyla. Yani yağlı güreş tabirinde gıcırı bükme vardır ama bunu kas kanadında yapmak çok zordur.
Oyunun bir de bunun yağlı olduğunu düşünsene. Yağlı ve kas kanadı bana her defasında çok etkileyici geliyor.
Çok çok zor. Eh işte bu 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 turun en en güzel yenişi hakikaten ters şak kepçesinden o nasıl havalandırma, o çok net bir galibiyet Erkan Taş, helal olsun.
Güzel yenişi.
Zaten Erkan Taş'ı Erkan Taş yapacak en büyük özelliklerden biri o gücü ve kondisyonuyla tekneliği de birleştirerek sonuca odaklı güreşmesi lazım. Hep puanlama, hep puanlama onu e, fiziksel olarak erozyona uğratıyor.
Burada da İsmail Balaban sarma yerdanlamayla sonuca gitmişti. Tartışmalı bir gerdan. Önce Semih Turgut yapmıştı ama kurallara uygun olmadığı gerekçesiyle sarı kart görmüştü Semih Turgut. İsmail Balaban da gerdanlayarak kazandı. Tanju Gemici ile Feyzullah Aktürk arasındaki müsabaka işte ekranlarınızda sert bir elense.
Evet değerli güreş severler, C W Enerji Türkiye Yağlı Güreş Ligi final etabı altı yüz yetmiş ikinci Tarihi Elmalı Güreşleri ikinci gün güreşlerimizin sona ermesi akabinde saat yirmi ikide hemen Er Meydanımızın yan tarafında Ebru Yaşar konserimiz vardır.
Feyzullah Aktürk son on altıda şu an itibariyle ilk hedefim ilk sekizde bitirmek, daha sonra podyumun bir basamağı başpehlivanlık neden olmasın. Feyzullah Aktürk için çok önemli bir karşılaşma.
Tüm konser severleri konser alanımıza bekliyoruz.
Tanju Gemici Feyzullah Aktürk müsabakasında Feyzullah Aktürk kazanıyor. Bastırarak puanı aldı. Uzatmada e, puanlama bölümünde Feyzullah Aktürk yoluna düş. Gerçekten de özellikle Kırkpınar'a doğru giderken kemer yılında Feyzullah Aktürk'ü biraz daha ön plana çıkarıyor.
Bence Yusuf Can Zeybek'in performans olarak o kondisyonlu, süratli, çabuk, puanlamalarda üst düzey en ciddi rakibi.
Kendisi karşılaştırırken tabii daha uzun soluklu kırk üç puana ulaştı. Enes Doğan kırk bir puana. Yusuf Doğan, Yusuf Can Zeybek ve Enes Doğan için şampiyonluk burada Elmalı'da başpehlivanlık elde etmeye bağlı. Ancak başpehlivanlık alırlarsa Ali Gürbüz'ü geride bırakabilirler. Yusuf Can Zeybek ya da Enes Doğan'dan biri.
Bu arada Furkan Durmuş Altın ve Kemal Şahin.
Bu arada uzak kadrajda Çorumlu Bekir Eryücel Turan Balaban'ı mağlup ederek adını ikinci tura yazdırdı ve bu arada evet Ali Yanatma dediğim gibi kontra hücumu en iyi yapabilen baş pehlivanlardan biri Mustafa Doğan Özkaya'yı mağlup etti.
Çok iyi bir galibiyeti gerçekten de.
Sabırla bekliyor. Uygun anını bulduğunda da kontra hücumla muazzam pehlivanı. Bakın tek dalan Mustafa Doğan Özkaya bir anda beline girdi. Vay vay vay.
Tam bir Sex'le
Süpleks yerde attı hem de. Yerde süpleks akma. Bakın işte.
bele doğru hamlesi ama sonrasında sağlam bir karşılık geliyor.
İşte bakın.
Bir başka açı. Şuradaki çangal denemesi Hamza Köseoğlu'ndan yanlış.
Yanbaş.
Evet.
Yanbaş. Tam belden hücum yaparken yanbaş.
Bu da karşılaması sağlam oluyor.
Ve bunu Ali Gürbüz'e de çok iyi yaptı. Birçok rakibine çok iyi yapıyor. Hüseyin Gümüşalan. Kemal Şahin'in Furkan Durmuş Altın'ı Karadeniz mücadelesinin evet Serhat Balcı ve Mustafa Batu mücadelesi.
Ser Serhat Balcı ekranda sağda, Mustafa Batu solda. Serhat Balcı için önemli bir müsabaka olduğunu çoklukla, sıklıkla ifade etmiştik.
Çok.
Yaş haddinden dolayı Kırkpınar'da e, güreşememe ihtimali var ama şu anda ilk otuz iki içerisinde Serhat Balcı. Dolayısıyla bu konumunu korursa Kırkpınar'da önümüzdeki yıl mücadele edebilir. yirmi yedinci sırada üç tur Serhat Balcı'nın ikinci ayakta Şahinbey Belediyesi yağlı güreşlerinde üç tur. İşte Hamza Özkaradeniz kasnaktan sağlam yakaladı. Sonrasında Çangal ama dengesini kaybetti. Ve sonrasında ise yüklenen Hamza Özkaradeniz Yıldır'a yakın da eğer dengesini kaybetmeseydi, sağlam tutabilseydi kazanan taraf olabilirdi ama Hamza Özkaradeniz kazandı. Koltuk altından hamle yapıyor Mustafa Batu. Bir an budamaya girişti ama olmadı. Serhat Balcı adına bir kez daha kasnağa yöneldi. Çok inatçı ve sonuç isteyen bir güreşi var şu ana kadar Serhat Balcı'nın. Boyunduruk aldı bu arada Mustafa Batu. Paçaya doğru hamlesine dikkat çekiyor.
Mustafa Batu yirmi altıncı sırada on iki puanla, aşağıda yedi, sekiz, dokuz, on puanlı en az sekiz güreşçi var. Dolayısıyla son otuz ikinin dışına kalma tehlikesiyle karşı karşıya.
Burada kaybeden son otuz ikinin dışında kalabilir. Bu yüzden, bu yüzden son derece önemli bir müsabaka, zorlu bir karşılaşma şu anda ekranlarınızda.
Büyük olasılıkla.
elli dakika geride kaldı. elli birinci dakikadayız.
Bence çok uzun uzadıya bir karşılaşma olacak. Bir noktadan sonra artık pes edecek biri mental olarak.
Kasnaktan yakaladı bir an Mustafa Batu. Serhat Balcı da paçaya doğru yönelmişti ama sonuç yok. Şimdi yükleniyor bir kez daha Serhat Balcı ama iyi karşılıyor Mustafa Batu. Dalma teşebbüsü yine boyundurukla karşılık adeta minderde güreşirlercesine şu andaki müsabakaları ama dıştan kazığı da dikkat çekiyor ayrıca. Mustafa Batu'nun ondan kurtarma çabasında ayağını geriye doğru atarak kurtardı. Kasnakta çift el asılıyor şimdi Serhat Balcı.
bin dokuz yüz seksen iki doğumlu Serhat Balcı, bin dokuz yüz doksan üç doğumlu Mustafa Batu. Yaklaşık on bir yaş var aralarında. O dış kasnaktaki sonucu hamle yapar mı, verir mi bilmiyorum. Yoksa oralardan
Israrla bunu deniyor Mustafa Batu. Şimdi bir kez de arkasına geçme çabasındaydı. Oradan dengesini bozma çabası ama Serhat Balcı iyi karşıladı. Uzak tuttu kendisini.
Serhat Balcı sol eliyle ipleri yakalar, sonradan hücum yapar mı? Yoksa kontrol bir hücum mu yapacak Mustafa Batu dış kasnakta? İpleri aldı. Salih de kasnakta. Ama Mustafa Batu da paratını aldı sol kasnakta. Bakın.
Şimdi koltuk altından geçti. Yükleniyor Mustafa Batu'nun karşısına indi ve Serhat Balcı kazandı. Bastırarak Serhat Balcı adını bir üst tura yazdırıyor.
Ve puan skalasında da Mustafa Batu'yu yakalamış oldu.
Serhat Balcı Mustafa Batu'yu yenerek adını üçüncü tura yazdırdı. Çok değerli iki puanın sahibi oldu. İlk otuz ikide yer alıp önümüzdeki yıl Kırkpınar'da doğrudan mücadele etme hakkı elde etme yolunda. Bu müsabaka son müsabakamızdı. Favoriler Yomici, belki Feyzullah Aktürk'ün Tanju Gemici'yi yenmesi dikkat çeken sonuçlardan biriydi. Serhat Balcı'nın Mustafa Batu'ya işte ekranlarınızda yansıyor. Üstünlük sağlaması da bu turun en önemli sonuçlarından biriydi.
Şampiyonluk iddiasında bulunan, böyle bir fırsata sahip olan iki baş pehlivan Enes Doğan ve Yusufcan Zeybek yollarına devam ediyor. Her ikisi de ancak burada baş pehlivanlık elde ederek, Elmalı'da baş pehlivanlık elde ederek Ali Gürbüz
Ee, bu heyecanı sağladığımız için de biz çok mutluyuz açıkçası, onurluyuz. Elmalı açısından da yarın burada iki tane yeni baş pehlivanımızı e, e, bütün Türkiye Cumhuriyeti'ne armağan edeceğiz. Onları da hep birlikte kutlayacağız. İnşallah güzel bir şekilde devam edecek diye temenni ediyorum.
Başkanım, ikinci sezonun sonundayız. Birçok değişiklik ve köklü devrimlerle geldi aslına bakarsanız bu C W Enerji Türkiye Yağlı Güreş Ligi. İlk senede bazı soru işaretleri vardı. Bu sene sistem biraz daha oturdu ve pehlivanlar da dahil olmak üzere baş, seyircilerle beraber birçok kişi daha da alıştılar bu kurallara ve disiplineyi. Üçüncü sezonda bizi neler bekliyor? Sürprizler var mı? Turlar değişecek mi? Bu konuda bilgi verir misiniz?
Bunu defalarca söyledim. Bir kere daha ifade edeyim. Ee, şimdi üçüncü sezonda daha da oturarak gidecek. Bu sene mesela Kırkpınar öncesi e, bazı arkadaşlarımız e, önelemenin nasıl olsa yapılmayacağı gibi kafalarında gereksiz ve düşüncesiz, yani bir e, anlamsız bir düşünce vardı. Ben onlara hep söyledim. Yapacağız dedik ve yapacağız dedim. Ha bunu yanlış ifade edenler de olmuş. Ya bunu e, yok efendim farklı farklı değerlendirenler. Biz bunu sadece kurallar uygulama anlamında dedik. Bakın burada şu anda elmalı yağlı güreşleri yapılıyor. Bu elmalı yağlı güreşlerin maliyeti ne kadar? Ben size bir şey söyleyeyim mi? Ortalama bir ciddi güreşin altı katı maliyeti var burada. Altı katı. Yani çok ciddi bir maliyetle yapılıyor. Lig güreşler zor, kolay değil. Ama lig güreşleri sistemli, lig güreşleri e, son derece kurallara bağlı, kendi içerisinde sistematiği olan bir güreşler. O yüzden e, geçen sene biz elmalı güreşlerimizi lig güreşlerinin içine e, anlatamamıştık kendimizi. Belediye başkanımızı, Halil Başkanımızı ikna edememiştik. Onun da düşüncesi kötü değildi, iyiydi. O da farklı bir düşünceyle reddetmişti. Ben de onu eleştirmiyorum. Ama ikna etmem gerekiyor demiştim. Hep hatırlarsanız geçen. Bu sene ikna ettik sağ olsun. Çünkü lig güreşlerinin güzelliğini gördüğü için ikna oldu o da. Lig güreşlerinin önemini gördü ve ikna oldu. E biz geçen sene de elmalı güreşleri, eğer şöyle söyleyeyim size, lig güreşlerinin e, dışında kaldığı için baktık önemini kaybetme riskiyle karşı karşıyaydı. Ha biz çok ciddi bir endişe duyduk çünkü elmalı güreşler bizim için çok çok önemli. Kırkpınar'dan sonraki en önemli güreşimiz. Ondan sonra da Kurtdereli güreşimiz geliyor, doğru mu? Bunlar çok önemli değerlerimiz. Bizim hiç bu büyük değerlerimizi kaybetmek gibi lüksümüz yok. O yüzden Geçen sene son dakika bir de lig bittiği için ligin sistematiğini de bozmayacağı için biraz şartları zorladık. Elmalı güreşlerine son anda bir boy atlama verdik. O biraz şartları zorladı açık konuşmak ama yapmak zorundaydık. Yoksa Elmalı güreşleri şey olacaktı. Ciddi anlamda önemini kaybedecekti. Geçici bir madde koyarak bunu yaptık. Ee, bunu yaptıktan sonra sağ olsun belediye başkanımızla da oturduk, konuştuk. Onlar da bizim Elmalı güreşlerini sadece ve sadece da iyiliğini düşündüğümüzü gördükleri için bu sene e, onlar da bizimle birlikte taşın altına elini koydu. Lig güreşinin içine Elmalı güreşlerini dahil etti ve lig de çok daha önemli hale geldi. Çok daha güzel hale geldi. Elmalı var yokken biraz açık konuşayım bir bacağı eksik kalıyordu. Şimdi bir bacağı eksik kalmadı. Çok daha güçlü oldu. E, ve şimdi Elmalı gibi bir güreşle de ligi taş.